Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Mustafa Eymen Doğruyol. Bugün arkadaşlar mutluyum çünkü kediyi alıyoruz. Ve arkadaşlar kediyi şimdi aldık. Video çekimlerini yapamadım. Ve arkadaşlar kurayı da yapamadım. Ya aslında yaptım ama çekemeyeceğim. Çünkü saklama alanım dolu. Ve adını Pamuk koydum. Hadi o zaman başlasın.
Ama beni çekmeni istemiyorum, tamam mı?
<laughs> Aynen. Ve arkadaşlar bakın kedi buralara falan filan kaçtı. Yani inanamazsınız yani. Burası
Şu an biraz korkuyor.
çünkü annesinden daha yeni alırdı ve biz şeyini aldık. Babamın bir arkadaşı var.
Bakın, şu an biraz korkuyor ama alışacak zamanla.
Adı Ömer ve gerçekten kedi bir aylık ve gerçekten annesinden yeni ayrılmış bir kedi. Süt tozu vermemiz gerek. Allah pil gücü abla.
Ama bu kadar yeter ama. Çünkü biraz korktuğu için uyuması gerekiyor. Al telefonunu benden.
Arkadaşlar.
Beni çekme.
<laughs> Çektim bile. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Ve arkadaşlar burada bunu koyduk. Aslında bizim bir tane şeyimiz vardı. Böyle odamız gibi bir şey vardı. Bütün ailecek oturuyorduk. Orada maalesef yapamadık. Sadece arkadaşlar bakın <laughs> burası. Ve bakın burada benim oyuncağım vardı. Ama artık değil. Burada bir tane kumu var. Burada da şeyleri var. İşte bu büyüyünce büyüyünce evde besleyebiliriz yani. Bilemiyorum. Ama bizim odamızın tam yanında zaten. Hani bizimle birlikte uyuyacak. Arkadaşlar inanamazsınız ve gerçekten çok mutluyum. Bakarsanız ve kedi Ankara kedisi safkan orijinal. İşte öyle bir kedi işte. Bir aylık. Böyle ama maalesef arkadaşlar ellerim çok kötü mahvoldu. Kuduz kapar mıyım bilmiyorum. Bir de cırmalıyor ki arkadaşlar. Cırmaladığından ben korkuyorum yani. Cırmalıyor ya şey oluyor ne diyeyim. Daha annesinden yeni ayrıldı ya böyle şey yapıyor daha öğrenmemiş. Arkadaşlar gerçekten erkek mi olduğunu kız olduğunu bilemiyorum işte. Daha bir aylık ya ben tam olarak eğer böyle küçük bir şey varsa o erkek demek. Ama yoksa kız demek. Yani kediler omurgasız ve etobur memeliler bir hayvan yani. Bizim biraz kapıyı açacağız. Kedi girip gelecek. Kedi girip geleceğiz. Hani hem annemin astımı var falan filan diyorsunuz ama dayandık işte. Dayanacak. Arkadaşlar kedi bir ayağı çok tatlı ki inanamazsınız.
Sevinçten ağladım arkadaşlar. Bütün bina ne oldu ne oldu ne oldu dedi. De arkadaşlar gelin, dualarım kabul oldu. En son gözüme böyle böyle yaptım. Hani kedi çok tatlı.
Ama şu an uyuyor.
Saf kan.
Bak uyandı Eymen senin yüzünden.
Ay aynen. Bakın.
Ay bak çok korkuyor ya.
Bakın.
Eymen ablacığım şu an uyusun. Biraz sonra yarın alıştığında onun oyun videosu çekersin, tamam mı?
Tamam. Ve bakın.
Beni çekiyorsun şu an sadece.
Bir şey olmaz. Herkes biliyor zaten yüzünü. <laughs> Bakar mısınız Allah?
Ama şimdi konuşma uyusun. Ya konuşma uyusun şimdi.
Bakın. Ve arkadaşlar videomu abone olmayı ve unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşmek